Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere memefi Coin, W-COİN ve ton Station hakkında bilgiler vermek istiyorum. Airdrop sekmesine tıklayalım ve memefi Coin ile başlayalım. Buraya girdiğimizde bakiyemizin sıfır olduğunu görüyoruz. Claim off chain diyor. Yani biz daha öncesinde OKX borsasına çekim yapmıştık. Bundan dolayı arkadaşlar şu an OKX borsasına gönderimler yapıldı diyor. Fakat 22 Kasım'da listelenmeden önce hesaplarımızda olacak bizim memefi coinlerimiz, bilginiz olsun. Bundan dolayı burada sıfır gözüküyor. Endişeniz olmasın bu konuda. 22 Kasım'da listelenme öncesi memefi coinler OKX borsasına düştüğünde sizlere Telegram kanalımda bilgilendirme yapacağım. Ve bundan sonrasında listelendikten sonra OKX borsasında funding kısmına geliyor. Bunu trading kısmına aktarıp orada satış yapabiliyoruz. İlk listelendiğinde fiyatı daha yüksek olup sonrasında geri çekilebilme ihtimaline karşın hemen satmayı düşünen takipçilerimiz varsa onlar için listelenmeden önce Telegram kanalımda bir işlem göstereceğim. Yani funding kısmından bu trading kısmına aktarım, transfer kısmını göstereceğim ki buradan listelenir listelenmez satabilsinler diye. Çünkü birçok kişi anında satmayı düşünüyor. Bu konularda tavsiye vermiyorum, biliyorsunuz ki size kalmış dostlarım. Bu bu şekildeydi. Aynı şekilde ilerlediğimizde OKX off-chain'i gösteriyor. Ve bakın burada Web3 kısmı var. OKX Global'e çekmeyen kişiler, yurt dışında erişim engeli olan kişiler de OKX Wallet'ı kullanacaklar dostlarım. Şimdi gelelim Vcoin'de ne gibi gelişmeler var, neler sonlandırıldı onu sizlere anlatayım. Şimdi gelelim Vcoin'e. Vcoin'de gece itibariyle saat 3 gece itibariyle stake işlemleri bitti. Daha öncesinde stake yaptıklarınızı claim yapabileceksiniz dostlarım. Bunda bir problem yok. 10 Aralık'tan itibaren dokunarak kazanma, şarj ve maximizer gibi güçlendiriciler yani boostlar sonlandırılacak. Listelenmeye çok yakınız diye de belirtmişler. Bu süreçte VA kısmını atlamamanızı söylemiştim Telegram kanalımda ve V Galaxy almadıysanız artık 20 Kasım'dan sonra ne yazık ki almanızın bir anlamı yok. Yani airdrop'unuza etki sağlamayacaktır. Çünkü 20 Kasım'a kadar yapılan her şey etki sağlayacaktır diye daha öncesinde açıklama yapmışlardı. Bilginiz olsun, bu noktada yine tercih sizin. Şimdi V Galaxy'ye, V-Coin'e girip sizlere diğer detayları göstereyim. Sonrasında Ton Station'a geçiş yapalım. V-Coin'e girdiğimizde arkadaşlar bakın staking kısmına tıkladığımızda burada stake işlemlerinin bittiğini bizlere gösteriyor dostlarım. Geri gelelim. Burada test kısmı var. Burada aktif kısımdaki bütün görevleri tamamlamanızı öneririm. Ekstra bakın. Burada boost kısmı vardı ya. Burada diyor güçlendiriciler yani boostlar sonlandırılacak. Yani artık diyor tıklayarak kazanma oranını arttıramayacaksın diyor. Maksimizeri arttıramayacaksın diyor ve daha hızlı bir şekilde şarjın dolmasını sağlayamayacaksın. Bunları da diyor kısıtlayacağız diyor.
Bunları da bitiriyoruz oyunda diyor. V-skinler vardı burada. Bunlardan bazılarını ben aldım. Siz de bir iki tane alabilirsiniz. Yani bir katkısı olur mu airdrop için henüz açıklanmadı ama ben çok büyük bir katkısı olacağını düşünmüyorum. Geri gelelim. Burada bizim için önemli olan test kısmındaki görevleri yapmış olmanız. OKX görevleri var. Burada OKX borsasına üye olduysanız o ID numarasını giriyorsunuz. Ve VI kısmı var. Bakın burası önemli dostlarım. 8 saatte bir gelip claim yapmanız gerekiyor ve bunların seviyesini yükseltiyorsunuz. Burada arkadaş daveti isteyen bir olay var. Bunu yapamazsınız ne yazık ki. Buradaki 3 tane bakın araştırma gibi bir belirteç var burada. Bunu seviyesini yükseltebilirsiniz. Ekstra borsa emojisi var bunun ve burada ok işaretiyle dart var görüyorsunuz. Bunların seviyesini yükseltebiliyorsunuz ama bu da belirli bir seviyeye kadar geliyor ve arkadaş daveti olmadığı için şu bilgisayar emojisi olan şeyi yükseltemediğimiz için dostlarım diğer üçünü de yükseltemiyorsunuz. Bilginiz olsun. 8 saatte bir buradan claim yapın. Ekstra cüzdan kısmına tıklayın. Burada cüzdanınızı bağlayın. Vcoin airdrop'u yaklaşıyor. Az kaldı diye de belirtmişlerdi. Bakın burada 20 gün sonra buradaki boost yani güçlendirmelerin de biteceğini görüyoruz. Vcoin'de şimdilik başka bir şey yok. Güzel ilerliyor. Bizi yoran bir proje olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Belirli görevleri vardı. Stake yaptık, tıkladık. V kısmında yine buradan 8 saatte bir claim yaptık. Cüzdanımızı bağladık ve bekledik. Umarım bundan yüzümüz güler. Şimdilik kazandırır mı, iyi kar bırakır mı? Bunlar için bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü daha erken dostlarım. Gelelim Ton Station'a. Bakın Ton Station bir video çekmiş. Airdrop kısmına tıkladınız. Burada böyle ekran geliyor. En aşağı indirip confirm deyip onaylıyorsunuz. Sonra Connect to Wallet diyerek işleminize devam edeceksiniz. Şu an size detayları aktarıyor. Buraları geçiyoruz. Bakın Connect Ton Wallet'a tıklayıp Open Wallet in Telegram diyeceksiniz. Siz bu Tonkeeper'ı bağlamış. Sizin bunu bağlamanıza gerek yok. Bunu bağladıktan sonra siz Telegram cüzdanınızı Ton Space kısmında 0.5 ton olması gerekiyor. Confirm deyip onaylayacaksınız. Bu Ton Station üzerinden gösteriyor. Ben direkt Telegram cüzdanınıza bağlarsanız bu işlemi daha rahat yapacağınızı düşünüyorum. Bakın burada bu yapılıyor şu an. Gelip burada sayfayı yenile diyeceksiniz. Buradaki butona tıklayıp bu görev yani 0.5 ton ödemesi tamamlanmış olacak. Sayfayı yenilemeniz önemli. Sonrasında diğer göreve geçiyor ve start diyor. Start'a bastığınızda yine bu görevi de tamamlıyorsunuz ve Start'a yine basıp sizi X'e yani Twitter'a yönlendiriyor. Burada da direkt zaten otomatik olarak girili oluyor yazılar. Post'a basıyorsunuz.
Ve geri geliyorsunuz. Copy link diyor, bakın bunu kopyalıyor ve buradaki kısma kopyaladığınız linki yapıştırıyorsunuz ve verify diyerek bunu onaylıyorsunuz dostlarım. Tekrardan sayfayı yenile diyebilirsiniz üstteki 3 noktadan. Bu şekilde Ton Station'ın görevini, airdrop kısmını tamamlayabilirsiniz. Burada bunu yapmanız için 5 gün kaldı, bilginiz olsun. Tekrardan gösteriyor burada sizlere. 5 gün sonra bu işlem kapanacak ve burada yaptığınız şeyler size katkı sağlamayacak. Yani airdrop miktarınızı etkilemeyecek. Ton Station'ın arzı Kasım ayının sonunda belli olacak diye belirtildi ve Aralık ayında listelenme bekleniyor. Bilginiz olsun. Detayları bu şekilde, bu videoyu detaylıca izlerseniz görürsünüz. Sonraki adım da MetaMask'i bağlıyor. Onu da geçen önceki videomda sizlere anlattım ve videoyu bölümlere ayırdım. Orada MetaMask bağlama kısmına tıklayarak direkt atlayıp hızlı bir şekilde MetaMask nasıl kurulur, nasıl bağlanır onu da izleyip tamamlayabilirsiniz. Bakın dostlarım, bunlar oldukça basit şeyler aslında. Bazen Ton Station'ın içerisinde hatalar olabilir, botlar hata verebilir siz doğru yapsanız da ama lütfen biraz kurcalayın, biraz araştırın. Yani hemen olmuyor diye vazgeçmeyin. Gelin burada sayfayı yenileyin, tekrar görevi yapmaya çalışın. Neden olmuyor bir bakın, hani İngilizcesini Türkçe'ye çevirin. Ne demek istiyor, bu gibi detayları da anlamaya çalışın. Çünkü ben de olabildiğince sizlere yetişmeye çalışıyorum. Ve bana hani Ton Space nedir, Telegram cüzdanını nasıl bağlarım tarzında çok fazla sorular geliyor. Yeni başlayan dostlarımızın bunu sorması gayet normal. Onlar için de yakın zamanda Telegram cüzdanı nedir, Ton Space nedir, nasıl kullanılır tarzında videolar üretmeyi planlıyorum. Ama lütfen bu süreçte airdrop'a katıldıysanız eğer bunları kaçırmamak adına birazcık daha böyle araştırarak, detaylı bir şekilde kurcalayıp sayfayı yenileyerek bu işlemleri yapmanızı rica ediyorum. Sizlerin daha rahat bir şekilde airdrop'tan pay alabilmesi ve bunları kaçırmaması adına. Kendinize iyi bakın. Şimdilik detaylar bunlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.